Bu kiyat mı? Umut abi, bu kiyat da değil.
Ha, tamam tamam, alalım madem, bir bakalım.
Bir hattım vardı.
Kaç yılında almıştınız?
Ee, yani tam olarak hatırlamıyorum ama sekiz on sene oldu veya altı yedi sene oldu diyelim.
Hı hı.
Ondan sonra ben bu hattı kırdım attım. Ondan sonra kontrollü bir hattı, evet.
Kontürlü bir hat mıydı? Hı hı.
Ondan sonra bu hattı taşımışlar. Sonra bir baktım çarşı karakolundan ifadeye çağırdılar. Gittim kapattım. Sonra belli bir zamandan sonra yine aynı muhabbet oldu. Onu taşımışlar. Gittim kapattım. Ama ben kapattım, yine açmışlar. Dolandırıcılık yapmışlar İzmir'den, Afyon Dinar'dan, Balıkesir tarafından mı bir yerden yine yapmışlar.
Evet. Hı hı.
Aynen benim hattımı kullanmışlar.
Sizin tabii bunlardan hiçbir şeyden haberiniz yok.
Tabii ki kesinlikle yok.
Kaç yıldan beri yapıyorlar efendim bu dolandırıcılık olaylarını hattınıza?
Valla ben iki bin on sekizde patlama başlamış bu mevzu.
Hı hı.
iki üç defa yapmışlar. Yani üç dört defa yapmışlar. beş yüz lira, bin lira, dört bin lira, on bir bin lira.
Hı hı. Evet.
Böyle böyle yapmışlar yani. Birini arıyorlar benim hattımdan. Ve iki üç tane hat üzerinden arıyorlar.
Hı hı.
Diyorlar ki işte sigorta paranız yatırılması gerekiyor. üç yüz lira, işte beş yüz lira.
Hı hı.
Her defasında yatırıyor. En son on bir bin lira dolandırıyorlar.
Hı hı.
Ama benim bununla kesinlikle bir alakam yok. Paranın yattığı şahıs belli. Ama ben öyle bir şey yapmadım.
Sizin hiç alakanız yok bu işle.
Benim alakam yok. Ben dosyaya dahil edildim. Aynen öyle. Ağır cezayla yargılanıyorum. Birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde e, Cuma günü mahkemem var.
Hı hı.
Ya ben e, böyle bir konuda bu işleri yapanların yargılanmasını, yakalanmasını istiyorum. Ben böyle bir şey yapmadım. Hani yapmış olsam eyvallah. Ama ben böyle bir şey yapmadım. Abi bildiğin, bildiğini anlattın yeter, başka bir şey yok.